Bu başlığı seçtiğimden bahsedeceğim. Ortak bir kararla bu başlığı seçtik. Felsefenin ışığında modern resim dedik. Felsefe var, ışık var, modern resim. Kavramları yan yana getirilmesi güzel bir rayındaki güzel birbirine uyumlu vagonlar gibi oldu. Bu vagonları yan yana koyalım dedik. Koyduk, güzel de bir şey çıktı. Felsefeyle başladı çünkü felsefeyi yapan tabii ki bir varlık sorunsalı var, bir insan var. Felsefenin en sonunda vardığı yer yaratan insana geliyor işte. Her şey yaratmadan geçiyor. Hani o sıradan varlık nedir sorusunun arkasında aslında eyleyen ve yaratan insan var ve resimde bunun en güzel görünürlüğü, göründüğü yer diye düşündük. O yüzden bu vagonları yan yana koyduk. Neden modern dedik? Modern önemli çünkü modern dediğimiz dönemi tabii biz daha düşünsel anlamda baktığımızda o meşhur Kant'ın Aydınlanma Nedir makalesi, diğer taraftan daha politik olarak da on dokuzuncu yüzyıl hakikaten tabii biz Batı coğrafyası olarak bakıyoruz. Her anlamda böyle her konuda sivrilendiği, her konuda ilerlendiği bir dönem. Bu modernle birlikte bugünkü ekonomi politiğinde baş belası bir modern olarak karşımıza çıkacak. Yani modern bir yandan özgürlük planı olarak karşımıza çıktı. Diğer taraftan aynı modern bize Foucault'un bahsetmiş olduğu kapatılmaların mekanlarını yaratan moderne dönüştü. E şimdi zaten bugün geldiğimiz noktada tam da bu ontolojik bir mevzuyu tartışacağız felsefi olarak ama bugün düşündüğümüzde dijital dünyanın içinde biz artık ontolojik varlık planlarını, ontolojik varoluşları, Aristoteles'in kategorilerini nereye koyacağız onu da düşünmek lazım. Hala zihnimiz modernin o temelini oluşturan klasik e, düşüncenin içinden geçerek geliyor. Yani bugünkü dijital gerçeklikten bahsedebilmem için benim bu varlık sorusunu sormam gerekiyor. Varlıkla birlikte onun devamında gelen o meşhur bağlı olma hali, her şeyin birbirine bağlı olduğu durumu açıklamam gerekiyor. Kültürel geçmişin içine baktığımızda bu bahsettiğimiz bağlar büyük emekler sarf edilerek, büyük meşakkatli, zamansal ve mekansal e, doluluklarla geldi. İşte bu zamansal ve mekansal doluluğun en popüler, en ulaşılabilir, aynı zamanda en anlaşılabilir dönemi bence modern. Burada sanatçı arkadaşımla birlikteyim. Modernle ne değişiyor? Bakmak ve görmek arasındaki ilişkideki o görmek değişiyor. Gördüğüm şeyle aramdaki bağ değişiyor. Modern görmek ve görülmekten rahatsız olmayan bir varlığı ortaya çıkarıyor. Modern öncesi dönem iktidar yapıları olsun, daha sakınımlı, daha tereddütlü o varoluşlar modernle birlikte artık iyice kendini açmaya başlıyor. Ama bu açmanın da bir usulü var. İşte modern bence bu görmenin özgürce görme biçimine bir biçim veriyor.
Ben moderni böyle düşünüyorum. Kadın ve erkek belirgin oluyor. Empresyonistlerin o ellerindeki paletlerdeki tonlu renkler söz konusu olacak. Yani modern aynı zamanda görmeyi özgürleştirirken standartları çıkartıyor. O ölçüyü çıkarıyor, boyutu çıkarıyor. Anlık resimler yapıyorlar biliyorsunuz. O anlık resimleri gördüklerini hızla bir şekilde kağıda geçirmek istiyorlar. Bir yandan bunu kağıda geçirirken ilginç bir şekilde kağıda geçirmenin de bir üslubu ve ne geliyor? İzim geliyor. Bunlar çok önemli şeyler. Yani modern o özgür bakışı, özgür dokunuşun alanı iken diğer taraftan da hep o başımıza sorunlar çıkartacak olan izimlerin de başı. Demek ki bir yandan da bir zapturapt altına alıyor. Bu tipik bence Platon'un e, devletindeki kral filozofun devletinden farklı bir şey değil. Bir yandan devlettesiniz, bir vatan yurttaşsınız, sitede yaşıyorsunuz ama diğer taraftan da kral filozof var. Yani kral filozofun o belirlediği sitenin duvarları içindesiniz ama o sitede yurttaşsınız. O sitede yurttaş olmak önemli bir şey. İşte modern de böyle bir şey. Modernin öznesi olmak, olabilmek. Bugünün günceline gelelim. Türkiye açısından bakalım. Biz hala modern bir birey miyiz diye tartışıyoruz. Bakın görüyor musunuz? Modern özne olunmuş bir yerde bitmiş. Biz hala o modern özne denen şeyin öyle bir ganimet ki demek ki. Nadir arkeolojik kazı ürünleriymiş gibi moderne hala öykünüyoruz ve hala modern birey olamadık diyoruz. O modern birey bir şeyleri var etmiş. Evet, modern bireyi yarattı. Modern bireyi yaratırken kendi kendine soru soran bireyi yarattı. Yani Aristoteles o Tito on veyahut da T S T sorularını sorarak ontolojiyi kuruyor. Platon bunu çok daha idealar, kavramlar düzeyinde yaparken Aristoteles toprağa yakın, daha yaşanılır olan burada olmaklık. Belki de Heidegger'in bahsettiği diğer Dasein'lerle arala yan yana olmaklıkta olduğu gibi bir burada olmanın yerine indiriyor. Aristoteles varlığı mekanın içine sokuyor bence. İşte Aristoteles'in varlık nedir sorusunu sorarken o varlığı mekanla ve zamanla indirdiği noktada zaten Kant da bunu devralacak. Bütün o yirminci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılda mekan ve zaman problematiği a priorilerinin inşasını yeniden karşımıza çıkıyor. Modern zamanın ve mekanın içindeki özneyi konuşacak. Zamanın ve mekanın içindeki özneyi biz modern mimariyle eden bir konturun içine sokacağız. Ama çok daha önemli bir şey var. Konturdan bahsettiğim yerde klasik resme bakalım. Klasik resim zaten kontur demek. Ne yapıyor klasik ressam? Konturun içine figürü belirliyor, konturu çiziyor. O figürü belirlediği konturun içine paletindeki renkleri koyuyor. O figürün eylemleri, o figürün neliği, ne olduğu belirleniyor. E aynı işi, kontur işini modern mimari yapacak zaten.
Geometrik yapı, geometrik mimariyle modern yeniden konturun içine o özgür dediği, temsil hakkının kendinde olduğu o bireyi yeniden yapının içine sokacak. Bunun karşısına neyi koyacağız? Sanatı koyacağız. Sanat ne yapacak? Sanat da tam da klasiğin karşısı olanı yapacak. Ne yapacak? Konturu bir sileyim diyor. Kontur olmadan elmayı çizmek isteyecek. Kontur olmadan kayığı çizmek isteyecek. E kontur olmadan elmayı ve kayığı çizdiğimde o zaman burada bir ontolojik yüzleşme var. Sanatçı bu ontolojik yüzleşmeyi cesurca gerçekleştirecek. Nasıl bir gerçekleştirme? Sanatçı kavramından bağımsız, kendi zamanından ve mekanından bağımsız, o ontolojinin içinde olduğu fiction denen o bağlarla var olan varlığı tamamen yerinden ediyor. Onu kendi belirlediği fırça hareketlerinin içine yerleştiriyor. Bence bu ontolojide de bir devrim diye düşünüyorum. Bu konuşmalarımızı daha sonraki yan yana gelişlerimizde daha detaylandıracağım. Modern sanatçı ontolojiyi yerinden ediyor. Ama diğer taraftan da felsefenin dışında modern resim diye baktığımda orada aslında bir ontolojik bakış açısı var. Çünkü ontolojide bir varlık sorusu soruluyor ama o varlık sorusunun sorulduğu noktada o varlığı tek başına bir varlık olarak sormuyor ki. O varlık aynı zamanda modern resimdeki gibi bir fenomenin içinden soruluyor. Yani var olan kaçınılmaz bir şekilde bir fenomen zaten. Evet, usya değil, bir töz değil. Var. Var olanın varlığı soruluyor zaten. İşte modern resim bu var olanın varlığı sorusunu tersine çeviriyor. Daha doğrusu yerinden ediyor. yirminci yüzyıl romantizmi olarak görüyorum. Çünkü bunu söyleyebilmek için tabii ki biraz temellendirmem için zaman gerekecek. Daha sonra belki bunları konuşacağım. Fenomenoloji bir yandan varlığın, ontik anlamdaki varlığı yeniden romantik bir duygulanımla kendi duygusal yaşantısı içinde var olan bir var olan olarak düşünüyor. Ama ontolojik var olan da bir duygusal yaşantı değil. Onun önce bir varlık varoluşu vardı. Fenomenoloji bence ötekileriyle, var olanlarla o duygusal bağları içinde bir fenomen olma biçimine vurgu yaptığı için ben fenomenoloji yirminci yüzyılın romantizmi olarak değerlendiriyorum. Ama tabii değerli hocalarım çıkıp bana nasıl böyle bir şey dersin diyebilir ama bunu da ben yavaş yavaş açacağım. Çünkü metinler buna olanak veriyor. Özellikle Merleau-Ponty'nin o algının fenomenolojisinde buna dair yerler var. Zaten e, o da Husserl'le biliyorsunuz etkilenimi var. Heidegger'le de çok fazla bağları var. İki e, düşünür de zaten Alman geleneğinden geliyor. Heidegger'in de ben romantik gelenekten e, bir sürü izler taşıdığını düşünüyorum. Çünkü ondaki o metindeki o Dasein'ın kendine ait yalnızlığı, romantik yalnızlık içinde zaten o kendi varoluşuyla yüzleşen bir Dasein var. Bakın gene bir varoluşla yüzleşen bir şey var. Şimdi bu varoluşla yüzleşme noktasını daha politik bağlamda da konuşabiliriz. Daha şimdi modern resme geldiğimde modern ressam kendi varoluşuyla yüzleşmesinde objeyi araç kılıyor.
Burada objenin o ontik varoluşuna bir yok saymak değil. Burada kendi varoluşunun teminatı olarak objeyi kullanıyor diyebilirim. Evet, neden? Çünkü o teminatı sağlayan şey aynı zamanda o konturun çıkması, kalkması. Çünkü klasik resimde baktığımda ressam, sanatçı, o vakit daha çok ressamlar var biliyoruz. Tabii ki Rönesans'ın, Barok'un hani heykeltıraşlarını tabii ki yok, yok sayamam ama resim üzerinden konuştuğumda kontur sanatçıyla şey arasındaki bir mesafe. Hala orada sanatçı şeyin içinde değil. Biz üslup üzerinden konuşuyoruz dikkat ederseniz. Michelangelo'nun üslubu, Rafael'in üslubu ya da Rönesans üslubu diye konuşuyoruz. Ama henüz bunlar aslında sanatçıyla direkt o resmi arasındaki o çizgi kontur kaldıramıyor. Moderne geldiğimizde o konturun kalkmasıyla birlikte nesnesi sanatçının teminatı oluyor artık.